Monte Kristo Kontu 11. Bölüm. Katil kim? Villefort Tuileries Sarayı'ndan çıkınca bir araba çevirdi. Doğruca Madrid Oteli'ne gitti. Otel müdürüne 2 saate kadar Marsilya'ya hareket edeceğini söyleyerek yemek ve atların hazırlanmasını istedi. Odasına çıktı. Masaya henüz oturmuştu ki dışarıda adından bahsedildiğini duydu. Hayretle benim burada olduğumu nereden biliyor diye söylendi. Hizmetçi içeriye girince Villefort ondan önce davrandı. Ne var, beni kim soruyor? Adını söylemek istemeyen bir yabancı dedi hizmetçi. Yabancı kapıda göründü. Savcı yardımcısının yüzü sarardı. Tam ağzını açmak üzereydi ki adam eliyle sus işareti yaptı. Daha sonra hizmetçiye dönüp sen aşağı inebilirsin dedi. Hizmetçi çıktıktan sonra yabancı kapıyı kapattı. Arkasından sürgüledi. Kendisini şaşkınlıkla seyreden Villefort'a döndü. Şuraya bak dedi. İnsan babasını böyle mi karşılar? Beni gördüğüne sevinmemiş gibisin dedi. Villefort şaşkınlıkla sevindim baba, sevindim dedi. Ziyaretinizi hiç beklemediğim için şaşırdım sadece dedi. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Senin Paris'te olduğunu duyunca şaşırdım. Çünkü bana gönderdiğin mektupta Şubat'ın 28'inde evleneceğini yazıyordun. Buraya sizi kurtarmak için geldim baba. Vay vay. Bak sen, bir kral taraftarı bir Bonaparte'yi kurtarmak için nişanlını bırakıp Paris'e geliyor. İnanılacak gibi değil. Bana bak savcı efendi. Kurt bir politikacıyla böyle basit kelime oyunlarıyla aldatamazsın. Kurt bir politikacıyı böyle basit bir kelimelerle, kelime oyunlarıyla aldatamazsın. Baba, Saint-Jacques sokağında bir Bonaparte'lar kulübünden bahsedildiğini duymuşsunuzdur sanırım. Evet, 53 numaralı evde. Ben de o kulübün ikinci başkanıyım. Bu derece soğukkanlılığınız beni korkutuyor baba. Her an ölümle burun buruna yaşayan bir adamdan ne bekliyordun? Anlat bakalım, bu kulüpte neler olmuş? General Dük seni oraya çağırmışlar. 2 gün sonra da cesedi Sen Nehri'nde bulunmuş. Peki size bu acıklı hikayeyi kim anlattı? Kral, kralın bizzat kendisi. Ya demek kralla şahsen görüşecek kadar yükselebildin. Tebrik ederim seni. Bir Noirtier olduğunu ispatlıyorsun.
Baba, şaka yapacak zaman değil. Bonaparte'ın Fransa'ya ayak bastığını biliyorum. Bunu size kral mı söyledi? Hayır, 8 gün evvel bir projeden haberim vardı. Nasıl olur? İmparator 3 gün evveline kadar daha karaya çıkmamıştı. Ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum. Elbe Adası'ndan size ulaştırılmak üzere gönderilen bir mektubu ele geçirdim. Eğer bu mektubu taşıyan adam ben değil de kraliyet savcısı sorguya çekseydi şu anda kurşuna dizilmiş olurdunuz. Noirtier gülerek hadi oradan dedi. Sen de kralcıların ağzıyla konuşuyorsun. Kurşuna dizilmekmiş. Peki ne yaptın o mektubu? Yaktım, kül oluncaya kadar yaktım. Eğer o mektup ele geçseydi mahvolurdunuz. Ve sen de mahvolurdun değil mi savcı bey? Fakat tehlikeyi henüz atlatmış değilsiniz baba. Polis General Duxel'in katilini arıyor. Ne soğuk bir kelime, katil. Eğer arıyorlarsa bulurlar. Madem generalin Saint-Jacques sokağındaki eve götürüldüğünü biliyorlar, neden bir baskın yapmıyorlar? Çünkü evin numarasını bilmiyorlar. Generalin uşağı katilin eşkalini vermiş. Eşkal aynen size uyuyor baba. Şu katil kelimesini tekrarlamaktan vazgeç. Siyasette adam öldürmek yoktur. Bir engeli ortadan kaldırmak vardır. O zaman ben de size göre bir engel sayılırım. Bütün kralcılar size karşı olduklarına göre ben de size göre bir engelim. Sen daha siyaset felsefesine çok yabancısın savcı bey. General kralcı olduğu için öldürülmedi. Onu bize Elbe Adası'ndan tavsiye etmişlerdi. İçimizden biri gidip generali dostların buluşacağı eve davet etti. O da kabul edip geldi. Kendisine projemizin bütün ayrıntıları anlatıldı. İmparatorun Elbe Adası'ndan çıkıp Fransa'ya ayak basacağını ve nasıl bir plan takip edeceğini, yani bütün gizli sırlarımızı öğrendi. Öğreneceği başka bir şey kalmayınca krala bağlı bir asker olduğunu, bize yardım etmeyeceğini söyledi. Orada bulunanlar şaşırıp kaldılar. Bu hareketiyle ölümü çoktan hak ettiği halde dürüst davrandığı için ona şöyle bir teklifte bulunduk. Sayın General, bizi aldattınız. Bütün sırlarımızı öğrendikten sonra kral taraftarı olduğunuzu söylediniz. İsteseydiniz bunu saklar söylemezdiniz. Biz de bu mertliğinize karşılık size bir şans vereceğiz. Eğer burada duyduklarınızı kimseye anlatmayacağınızı ve aleyhimize kullanmayacağınıza dair söz verirseniz sizi serbest bırakacağız.
Biraz düşündükten sonra başka çaresi kalmadığını anlamış olacak ki istediğimize yemin etti. Ama öyle bir tavırla yemin etti ki Tanrı'ya karşı bile yalan söylediği aşikardı. Buna rağmen serbest bırakıldı. Fakat evine gideceği yerde yolunu şaşırıp başka bir yere gitmiş ve cesedi nehirde bulunmuşsa bunun sorumluluğu bize ait değildir. Villefort, anlaşılan kendinize çok güveniyorsunuz. O Koriskalı canavar yakalanıp öldürülünce ne yapacaksınız bakalım? Dedin ya oğlum. Öğreneceğin çok şey var. Her şeyin kanun baskısı ve parayla halledebileceğini sanan kral bile yanıldığını anlayacak. Üç gemiyle Fransa'yı ele geçireceğine gerçekten inanıyor musun baba? Onun karşısına koca bir ordu çıkartılacak. Gerçekten kralın gözüne girmek istiyor musun? Anlayamadım. Eğer kralın gözüne bir kere daha girmek istiyorsan git ona şöyle de. Etrafınızdaki parayla tuttuğunuz dal kavuklar sizi aldatıyor. İmparatorun adı sadece sarayda zorbadır. Kendinizce sadık zannettiğiniz Lyon ve Grenoble halkı onu hala imparator diye çağırıyorlar. Bonaparte'ı durdurmak için gönderdiğiniz ordu tek bir kurşun atmadan ona katılacak. Kaçın ekselansları. Canınızı kurtarmak istiyorsanız hala vaktiniz varken kaçındı. Hayalcilik bu. Evet, bu bir hayalcilik. Hayalcilik öyle mi? İmparatorun Elbe'den çıkışını ancak bir hafta sonra öğrenebilen bir saltanata hala güvenebiliyorsun demek. Bizim istihbaratımız daha güçlüdür. Çünkü parayla değil, güven ve sevgiye dayanıyor. Bak, kimseye haber vermediğin halde Paris'te olduğunu ve hangi otelde oturduğunu bile öğrenebiliyorum. Her neyse. Hizmetçiyi çağır da öğle yemeğini birlikte yiyelim. Baba, bu soğukkanlılığın beni korkutuyor. Kralın polisi ne kadar gevşek olursa olsun generali öldüren adamın eşkalini biliyor. Ve bu eşkalin sahibi senden başkası değil. Neden yakalayamamış öyleyse? Kokeren sokağına kadar takip etmişler ama köşeyi dönünce gözden kaybetmişler. Peki madem tedbirli davranmamı istiyorsun seni kırmayacağım. Bunu dedikten sonra Noirtier ayağa kalktı. Tıraş olup sakalını ve bıyığını kesti. Kendi kıyafetlerini çıkarıp oğlunun kıyafetlerini giydi. Aynanın karşısına geçti. Villefort'un kenara kalkık şapkasını kafasına giydi. Nasıl dedi? Senin polisin beni bu halde tanıyabilir mi? Hayır baba, tanıyamaz.
Bu hizmetini unutmayacağım oğlum. Günü gelince borcumu ödeyeceğim. Bıraktığım elbiseleri saklamak da sana kalıyor. Peki baba, ben onları ortadan kaldırırım. Sana tavsiyem Paris'i hemen terk et, evine kapan. Ortalık yatışıncaya kadar hiçbir işe karışma. Ancak o zaman senin görevde kalmanı sağlayabilirim. İmparatorun gerçekten başarılı olabileceğine inanıyor musun baba? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hadi oğlum. Tecrübeli bir babanın nasihatini dinle ve evine git. Bunları söyledikten sonra oğluyla vedalaşıp odadan çıktı. Babası gidince Villefort telaşla ona ait eşyaları topladı. Sandığın dibine sakladı. Sonra da babasına atladığı gibi hızla otelden uzaklaştı. Lyon'a vardığı zaman Bonaparte'ın Grandoble'e girdiğini ve halkın onu sevinçle kucakladığını öğrendi.